Cosmos ekosistemindeki coinlerin yüksek enflasyon oranından etkilenmemek adına hepimiz coinlerimizi çeşitli validatörlere stake ediyoruz. Ve böyle bir durumda ise DeFi'nin sunmuş olduğu yüksek A P Y oranlarından faydalanamıyoruz. Ayrıca coinlerimizi unstake etmek için de belirli bir sürenin geçmesi gerekiyor. on dört ya da yirmi bir gün gibi. Luna'nın yaşamış olduğu krize benzer bir durum yaşarsak coinlerimizi hemen stake'ten çıkaramayacağımız için sadece paramızın erimesini izleriz. İşte tam bu noktada Stride kullanıcılara varlıklarını bütün bir Cosmos ekosisteminde herhangi bir bekleme süresi olmaksızın stake veya unstake etmemize izin verebilecek. Bugün ise sizlerle birlikte Stride'ın ayın yirmi beşinde başlayacak olan ödüllü node testnetine katılacağız. Henüz ödülün detayları ve testnetin net bitiş tarihi belli değil. Fakat bence kısa sürecek. O yüzden katılmakta fayda var. Bu arada hoş geldiniz arkadaşlar. Ben cryptoloss. Bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Açıklama kısmında da sosyal medya linklerimiz bulunmakta. Eğer yardıma ihtiyacınız olursa Telegram chat kanalımıza da gelebilirsiniz. Hadi hemen videoya geçelim. Öncelikle bu videonun açıklama kısmına bırakacağım GitHub linki ile buraya geliyoruz. Hemen aşağı tarafta node'u kurabilmek için gerekli sistem gereksinimleri bulunmakta. Ekibin önerdiği sistem gereksinimleri dört C P U, otuz iki gigabayt RAM, iki yüz gigabayt S S D. Fakat Node dört C P U, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz gigabaytlık bir S S D'de de çalışmakta. O yüzden ben Contabo'daki, e, ilk paket olan, yani beş euroluk altı euroluk olan paketi kullanacağım. Siz de bu paketi kullanarak Node testnetine katılabilirsiniz. Fakat dediğim gibi henüz ödüller belirli olmadığı için altı euroyu bu Node testnetine katılabilmek için vermek doğru mu değil mi bilmiyorum. Eğer, e, ücretsiz bir sunucunuz varsa mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. Veya halihazırda boş, boş bir sunucunuz varsa. Öncelikle hemen terminali açıyoruz. S S H root at, ondan sonra sanal bir sunucumuzun V P S sanal sunucumuzun adresini girip enter tuşuna basıyorum. Ve bu alanda şifreye gireceğim. Yeni başlayan arkadaşlar şunu bilmeli ki biz kurduğumuz node testnetlerini kendi bilgisayarımıza kurmuyoruz. Satın almış olduğumuz sanal sunucuya, e, tüm kodları giriyoruz, indirme işlemlerini yapıyoruz. O yüzden bilgisayarınızın açık kalmasına gerek yok. Şimdi hemen otomatik kurulum komutuyla başlayalım. Buradaki kopyalama butonuna bir kez tıklamanız yeterli. Daha sonrasında kopyalayıp yapıştırıp enter tuşuna basıyorum. Node name, bir node ismi girmem gerekiyor. LossNode yapıyorum ben. Enter tuşuna basıyorum. Daha sonrasında bu alanda bekliyoruz. Yaklaşık bir on on beş dakika, belki daha da uzun, sanal sunucunuzun gücüne bağlı olarak beklemeniz gerekmekte. Şurada progress, e, ilerleme adımını görebilirsiniz. Burası yüzde yüz olana kadar bekliyoruz. E, beş on dakikalık kısa bir aranın ardından görmüş olduğunuz gibi kurulumu tamamladık. Şimdi şurada bulunan source home bash profil komutunu kopyalıyorum. Daha sonrasında terminale gelip yapıştırıp enter tuşuna basıyorum. Node'unuzun sign durumunu öğrenmek isterseniz şuradaki komutu kopyalayıp C T R L V ile yapıştırıp öğrenebilirsiniz. Buranın true değil de false olması gerekiyor. Şuradan da node'unuzun loglarını kontrol edebilirsiniz. Şöyle kopyalıyorum. C T R L V yaptım. Enter tuşuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi loglar artıyor ve blok boyutunu şu alanda görebiliyorsunuz. iki bin sekiz yüz yetmiş iki. Buranın son bloğa kadar ulaşması lazım. Gayet hızlı akıyor. Şunu tutamadım bile. Şöyle bir aşağı getirelim. Ya da C T R L C yapayım direkt. C T R L C yaptım. Ee, clear diyorum ve temiz bir sayfayla başlangıç yapmak istiyorum. Ee, buraya ekstra yine komutları verdim ben. Yine sign durumu vesaire, bunların hepsini görebiliyorsunuz. Validatör bilgisi, e, node bilgisi, bunların hepsini görmeniz mümkün. Şimdi bir cüzdan oluşturacağız. Bakın, cüzdan oluşturma komutumuz burada. Eğer halihazırda bir cüzdanınız varsa ve bunu recover, yani geri getirmek istiyorsanız cüzdan e, geri getirme komutunu da kullanabilirsiniz. Ben yeni bir cüzdan oluşturmak istediğim için cüzdan oluşturma komutunu kullanacağım. Buradan tekrar kopyalama aç, e, kopyaladım. E, C, C T R L V ile yapıştırdım. Buradaki cüzdan ismi kısmını siliyorum. E, LossNode yazdım. Cüzdan ismim artık LossNode. C T R L C yazıyor. C T R L C butonuna basıyorum ve C, C T R L V ile buraya yapıştırıyorum. Bu komuttan sonra bize bir cüzdan verecek. Enter tuşuna basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi cüzdan adresimiz, işte cüzdan, e, cüzdan ismimiz, mnemonic key'lerimiz burada. Bakın, slow test vesaire diye başlıyor, devam ediyor. Size verilen private key'leri kaybederseniz ödüllü testnet'e hak kazanmış olsanız bile ödül alamazsınız. O yüzden mutlaka bunları güvenli bir yere kaydedin. Buradan başlayarak cüzdanımı kopyalıyor ve kaydedeceğim şimdi herhangi güvenli bir yere. Cüzdanı oluşturup kaydettikten sonra buradaki Discord adresine geçiş yapmamız gerekiyor. Hemen Discord'u açıyoruz. Stride'ın Discord'undayım. Aşağı doğru geliyorum. Ve burada Token Faucet bulunmakta. Token Faucet kısmına geldikten sonra bakın burada herkesin yazmış olduğu bir komut var. Stride ve şurada bakın Stride yazmış arkadaş. Şu iki noktayı da almanız gerekiyor. Stride yazıyorsunuz. Bu şekilde dolar işareti, dolar işareti, faucet, Stride. Daha sonrasında cüzdan adresinizi giriyorsunuz. Az önce bize bir cüzdan adresi vermişti. Şimdi ben bu cüzdan adresini gireceğim. Enter tuşuna basıyorum ve bakın bir de bakın bana diyor ki yirmi dört saat beklemelisin. Ben çünkü daha öncesinde talep etmiştim. Faucet'ten token talep ettiğimize göre sign durumumuzu kontrol ediyoruz ve validatör oluşturacağız. Kopyala butonuna tıklıyorum. Daha sonrasında C T R L V ile sign olup olmadığımı kontrol ediyorum. Bakın burası true. Bizim sign olabilmek için şuradan Stride Explorer'ına geçiş yaptığımızda ve şuradaki Overview paneline tıkladığımızda yüz elli beş bininci bloğu yakalamamız lazım. Hatta yüz elli altı bin olacak yakında. Peki bu blok sayısını nereden göreceğiz? Hemen onu da sizlere göstereyim. Tekrardan GitHub'ı açmam gerekiyor. Geri gelelim şuradan. Şurada loglar akıyorum, loglar akıyorum diye kontrol edelim paneli var ya, bunun üzerindeki, bunun yan tarafındaki kopyala işaretine tıklıyorum.
Command V ile yapıştırıp Enter tuşuna basıyorum. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi ben yüz on bir bininci bloktayım. Yani son bloğu yakalayan, yakalayana kadar, e, false olana kadar validatör oluşturamam. O yüzden bunu beklememiz gerekiyor. Hem logları kontrol edebilirsiniz, hem loglardan kontrol edebilirsiniz, hem de sign durumunu, yani true mu false, false mu oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Şimdi ben burada bekleyeceğim. Sign olduktan sonra validatör kurulum işlemini de sizlere anlatacağım. Hemen tekrardan terminalimi açtım. V P S'e bağlandım. Şimdi öncelikle burada validatör oluşturma adımına geçebilmek için daha önce de söylediğim gibi sign durumumuzu kontrol etmemiz gerekiyor. Buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyorum. Sign olup olmadığımı kontrol edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi artık sign'ım. Yani validatör oluşturabilirim. Bunu kopyalıyoruz ve not defterine şu şekilde yapıştıralım. Yapıştırdıktan sonra burada from yazan yere cüzdan ismimizi yazmamız lazım. Yaklaşık beş altı saatlik bir aranın ardından ancak sign olabildim. O yüzden buradaki cüzdan isminizi unutabilirsiniz. Cüzdan isminizi hatırlamak için ne yapacaksınız? Hemen şu komutu da yazalım. Keys list. Enter tuşuna bastım. Görmüş olduğunuz gibi burada name wallet. Benim birlikte açtığımızda cüzdan ismim LossNode'tu. Fakat ben size sadece onu göstermek için açmıştım. Bu benim aslında normalde kullanmak istediğim, validatör olarak kullanmak istediğim cüzdan adresim ve validatörüm. Şimdi e, ben buraya cüzdan ismim olarak bakın ne yazmışım? Wallet yazmışım. Şunu kopyalıyorum. Siz de buraya cüzdan isminiz neyse, ilk başta belirlediğiniz, belirlediğiniz cüzdan isminiz neyse onu yazmanız lazım. Buraya da moniker isminiz, yani ekranda gözükecek olan moniker, moniker adınızı yazmanız gerekiyor. Şimdi ben buraya da LossNode yazacağım. Daha sonrasında bunları kopyalıyorum. C T R L C yapıyorum. Daha sonrasında Enter tuşuna basıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir çıktı almanız gerekiyor. Daha sonrasında Y'ye basıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Ve artık kurulum işlemini tamamladık. En son çıktının bu şekilde olması gerekiyor. Burada T X hash'i kopyaladıktan sonra Explorer paneline gelmemiz lazım. Ee, burada Explorer linkini bıraktım. Şundan çıkmayalım. Yeni bir sayfada Explorer'ımızı açalım. Bakın buraya hash'imi yazıyorum. Enter tuşuna basıyorum ve başarılı bir şekilde node'u kurmuş oluyoruz. Bundan başka yapmanız gereken bir şey yok. Ee, burada Overview panelinde, e, aktife girerseniz daha iyi olur. Bunda farklı, e, Discord hesapları ve farklı wallet'lar açarak bir delegate edebilirsiniz. Delege komutunda Telegram link kanalımızda paylaşacağım. Eğer, e, multilemek istiyorsanız, bu projeyi önemli görüyorsanız, e, Telegram kanalımıza gelip oradan da delegate komutunu bizlere sorabilirsiniz. Biz de sizlere yardımcı oluruz. Şöyle aktif paneline gelelim. Cryptoloss. Sayfayı yenileyim. Ha, pardon, LossNode yapmıştık ya. Bakın LossNode yapmıştık, unuttum. Ben şu an on, on ile, yani on tane token'la sadece, e, aktif sete girmeyi başarmışım.
Ee, dediğim gibi multilerseniz büyük ihtimalle aktif sette kalmayı başarırsınız. Ayın yirmi beşinde ödüllü node testnet'i başlayacak. Umarım hepimiz için karlı bir girişim olur. Bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.